Hayır. Gitme oğlum oraya. Açma. Açma orayı. Hayır. Hayır. Aç, açma. Açma orayı. Hayır. Açma. Açma. Açma diyorum sana. Açma orayı. Hayır, kapat. Hayır Hamza. Kapat. Kapat diyorum sana. Hamza, kapatır mısın orayı? Hayır. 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 Açma. Hayır. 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 Hayır, açma diyorum sana. Açmayacaksın Hamza. Kapatır mısın orayı? Açma. Kapat orayı. Açma. Hayır. Hayır, açmayacaksın. Hayır, açmayacaksın. Bırak, kapat orayı. Kapat, açmayacaksın. Açma orayı. Hayır diyorum Hamza sana, açma orayı. Kapat orayı. Kapat, açma. Kapatır mısın lütfen? Açma. Hayır. Hayır. Açmayacaksın. Hayır.